İşte portatif gaz pompası burada. Affedersiniz. Dur bir dakika. McQueen? Sen nasıl geldin buraya? Portaldan geldim. Oo, güzel renkmiş. Evet. Ben renk değiştirebilirim de şimdi. Neden? Su kaynağımız boş. Dur bir dakika. Boşaldı mı? Evet. Boşaldı. Bunu kim yaptıysa bulacağım. Ben yapmadım. O zaman onun içinde şey vardı. Dur. Mater. Dur. Ne? Bu Mater'ın evcil balığı. Ve bu süngerden. Ha, Mater yapmış. Şimdi bu sünger su kaynağımızı boşalttı. Biliyorum. Ben onu uyaracağım zaten. Aferin. Tamam. Şimdi gidebilirim. Heh. Arkadaşını da söyle. Tamam mı?